Üreten değerli sanatçılarımızın birazdan zaten konuyla alakalı konuşmalarda ve eserleri gezerken o hakkı teslim edeceğiz. Çok saygıdeğer sanatseverler. Niye sanatseverler diyoruz? Biz bildiğiniz üzere 1995'ten beri Maltepe'de çok önemli bir misyon üstlenen Sanatçılar ve Sanatseverler Vakfı'yız. Her zamanki gibi Basri Hocam biraz temas eder. Kısa keseceğim. Çok kıymetli hanımefendiler, gazeteci arkadaşlarımızı özlemiştik. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Beyefendiler, sizler de hoş geldiniz. Efendim, Sanatçılar ve Sanatseverler Vakfı Yönetim Kurulu üyeleri olarak ben, hocam Profesör Basri Erdem ve yine doçent Vural hocamızla birlikte sizleri saygıyla selamlıyoruz vakfımız adına. Bugünkü sergimizin içeriğini zaten bilerek geldiniz ama muhakkak ki Halk Eğitim Müdürlüğü'nde kıymetli bir hocamız Handan Özgenç hanımefendinin öncülüğünde yine çok kıymetli hanımefendilerin eserleriyle vakfımız galerisinde bir araya geldik. Aslında biz genellikle bu galeride gerçekten üst düzey resim sergileri, fotoğraf sergileri, heykel, plastik sanatlarla alakalı çok takip edemeyenler bilmeyebilir ama hocamın da geçen ifade ettiği gibi örneğin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ve 10 Kasım münasebetiyle açmış olduğumuz Atatürk resim sergisinin İstanbul'daki en kaliteli sergi olduğunu hocam söylemişti. Yani o güne münhasır çalışmaların, eserlerin sergilendiği bir sergiydi. Velhasıl yani sanata önemli bir omuz veren, önemli üretkenlikleri olan bir vakıfız. Ama böyle bir sergi daveti gelince ve biz ilk kez bu hanımefendilerin, çünkü erkek yok bildiğim kadarıyla değil mi? Hep hanımların var mı?
Var var, erkek de var.
Peki o zaman özür dileyelim.
<laughs> Hayır.
Peki tamam. Bir tane numunelik var galiba. Sizlere yok diyemedik ama iyi ki de dememişiz.
Numune bir tane var aramızda.
Hakikaten çok kıymetli, kaliteli eserlerle bizler de buluşmuş olduk. Saygıyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sırayla muhakkak ki söz alacaklar. Handan Hanım da serginin içeriğine ilişkin söyleyecekleri vardır. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz.
Bundan sonra yakında 25'inde miydi Fatih'im?
22'sinde.
22'sinde yine bir, biz öyle tarif ediyoruz. Onlar İranlı diyor, biz Güney Azerbaycanlı diyoruz. Yine bir Türk sanatçımızın güzel bir sergisi var. Hocamın katkılarıyla. Velhasıl sözü Basri Hocam ve Vural Yıldırım Hocama devrediyorum. Buyursunlar Sayın Hocam.
Sırayla mı gidiyoruz?
Yani nasıl isterseniz.
Evet, değerli konuklar hoş geldiniz. Sayın Başkanımızın belirttiği gibi çok küçük bir sanat galerisi, çok küçük değil de normal sayılır ama Anadolu yakasında her zaman belirtiyorum. Çok iyi, çok kaliteli hizmetler veren bir galeri burası. Şimdi alışa geldiğimiz resim veya heykel sergisi gibi bir sergi değil bu. Toplum olarak çok sancısını çektiğimiz bir alan. Geleneksel Türk El Sanatları bölümü. Ben üniversiteden biliyorum. Yeni yeni şimdi neredeyse 200'e yakın bilmiyorum. 2 yıl oldu emekli olalı. 200'e yakın üniversite var. Özel ve devlet üniversiteleri. Bunların birçoğunda geleneksel Türk El Sanatları bölümleri açıldı. Şimdi burada belirtmek istediğim özellikle şu var. Bunların aslına uygun yürütülmesi çok önemli. Hangi dal olursa olsun. Hediyelik eşya kapsamında demin yukarıda da Sayın Başkanımızla konuşurken onu dedim. Kaybolmuş veya kaybolmaya yüz tutmuş o kadar çok el sanatları var ki. Şimdi Cumhuriyet sonrası biliyorsunuz köy enstitüleri çok önemli okullardı. Ondan sonra meslek liseleri açıldı. Bunların da birçok bölümleri var. Geleneksel el sanatlarıyla ilgili. Ama bunların aslına uygun yürütülmesi konusunda aynı şeyi paylaşmıyorum. Bakın Cumhuriyet'ten bu yana yapılan devlet sergileri vardır. Devlet sergisinin birisinde 6-7 sene önce jüri üyesiydim. Ankara, İstanbul, İzmir. 3 yeri dolaştık, ödüller verildi. Ankara'da çok şaşırdığım bir durumla karşılaştım. Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü'nden gelen yetkili dedi ki arkadaşlar bu sene verilen ödüllerin hangi dalda olursa olsun 6-7 dal vardı. Resim, fotoğraf, seramik, heykel. İyi de yani para ödülü var. Bunları sahiplerine iade edeceğiz dedi. O ara ben tebessüm etmişim. Niye güldünüz ki dedi bana. Dedim sayın yetkilim iyi de dedim çok komik bir şey bu dedim ya. Devletin koyacak yeri olmaz mı dedim yani. Ve maalesef ödül olan işler sahiplerine geri verildi. Demin de yine bu bağlamda yukarıda Sayın Başkanımızla konuşurken Ortaköy Öğretmen Okulu'nda Çapa'da okudum. Lisede bu işin çok büyük hizmeti olan kişi Vedat Nedim Tör.
Bakın halk el sanatları ile ilgili. Şimdiki Mimar Sinan Üniversitesi'nde o zaman Güzel Sanatlar Akademisi'ydi. Bizi de lise öğrencisi olarak izlemeye götürdüler. Gençlerden dedi, özellikle bu genç arkadaşlardan soru bekliyorum deyince benim de soru soracağım tuttu. Dedim ki yakamda da Mevlana rozeti var. O ara bir Konya'ya gidip gelmiştik demek ki. Ben dedim çok üzüldüm. Orada dedim termometreler gördüm. Termometrenin üzerine Mevlana rozeti yapıştırılmış dedim. Hediyelik eşya olarak. Vedat dedim gel gel bakayım buraya dedi. Delikanlı gel dedi. Bunu dedi mikrofondan söyle dedi. Bakın bu dediğim 1964'lerde filan. Ay, çok çok iyi yürütenler var. Çok üniversite dolaştım. Yani ama buradaki iki alan çok özel. Birini Mardin Midyat'ta gördüm. İzledim de hatta. Turistik amaçlı gittiğimiz halde oradaki genelde Süryani ustaların yaptığını söylediler. Bir de Trabzon'da Bakırcılar Çarşısı'nı gezerken Beypazarı'nda belli yerlerde var. Şimdi fazla uzatmadan şunu diyorum. Eğer aslına uygun yürütüldüğü sürece üniversitelerde bu işin sağlıklı götürüldüğü görülüyor. Ama aslına uygun götürülmezse çok dejenere ediliyor. Çok müsaade edilmemesi lazım böyle turistik amaçlı satışlara. Bence bir prosedür uygulanması lazım. Evet, saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçenlerin hepsini kutluyorum her arkadaşlar.
Basri Hocama teşekkür ediyorum. Doçent Vural Yıldırım Hocam, söz sizde.
Sizler konuşunca bana bir şey kalmadı gibi ama ben de kadınlarımızın yüceliğini, estağfurullah.
Gevezelik mi ettik hocam?
Yani benim konuşacağımı da konuştuğunuz için
Eyvallah, estağfurullah. Sizde söz çok hocam. Her türlü bakış açısıyla katkı sunarsınız.
çok sağ olun. Ben de kadınlarımızın yüceliğinden bahsedeyim. Öncelikle kadınlarımıza vereceğimiz önem ve baş tacı edeceğimiz, bu hep konuşulur da bir durumdur aslında. Yani ön planda tutmamız gereken kadınlarımız ve kızlarımız olmalı eğitim açısından da. Burada gördüğümüz el sanatları olarak tanımladığımız işler zanaatla sanatın birleşimidir bu. Yani incelikleri zanata, daha yaratıcılık tarafını da sanata bağlarsak çok önemli işler yapıldığını görüyoruz. Bir de Basri Bey'in de izah ettiği gibi genel kültürümüzün, eskiye dayalı genel kültürümüzün yaşatılması açısından, daha da ileriye taşınması açısından yaptığınız işler çok önemlidir. Hepinizin ellerine sağlık. Gelecekte de inşallah Hoca Hanım'ın eşliğinde Maltepe'ye çok büyük hizmetleri olacaktır ve sizler de çok güzel şeyler üreteceksiniz. Ellerinize sağlık. Hepinize, hanımlara, kadınlarımıza saygılar sunuyorum. Ellerine sağlık diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hocama, Tural hocama teşekkür ediyorum. Şimdi söz günün sahipleri adına, hepinizin adına saygıdeğer hocamız Handan Özgenç hanımefendi konuyla alakalı bizim temas etmediğimiz, aslında bir uzmanlık alanı olduğu için çok da girmek istemediğimiz, nasılsa anlatacaktır. Ama okuduk, yani bilgilerimizi ayrıca da tazeledik bu arada. Okumuş olduk. Söz Handan hocamızda. Buyurun Handan hocam.
Sayın Vakıf Başkanımız, Sayın Vakıf Yönetim Kurulu üyelerimiz, Sayın Müdür Yardımcılarım, muhtarımız, değerli basın mensupları, kıymetli misafirlerimiz. Sergimize hoş geldiniz. Bugün burada kadim sanatlarımızdan olan Kazaziye ve Telkari sanatı ile ilgili ürünleri sergilemekteyiz. 2009 yılında unutulmaya yüz tutmuş sanatlarımız arasında yer alan ve Kültür Bakanlığımızın 10 yılda 1000 usta projesiyle tekrar hayat bulan Kazaziye sanatının inceliklerini ve zenginliklerini ve zarafetini sunmaktayız. Mardin ve Midyat'ta doğup büyüdüğü yer olarak kendinden söz ettiren telkari sanatı örnekleri de sergimizde yer almaktadır. Sergimize teşrif ettiğiniz için bizleri onurlandırdınız. Başta Maltepe Yönetim Kurulu'na, Ahmet Bey'e,
Estağfurullah, yok. SASAV Yönetim Kurulu.
SASAV Yönetim Kurulu'na, tüm misafirlerimize tekrar hoş geldiniz diyorum.
Hocalarımızla bir bütün hissettik.
Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Bir selam var, onu da iletmiş olalım. İlçemize gelen kaymakamlarla genellikle yakın ilişkimiz, irtibatımız hep ola gelmiştir. Biraz da belki okul aidiyetimizden kaynaklı. Ama bu son kaymakamımızın sanata dair çok özel bir ilgisi olduğunu gördük. Bizi son zamanlardaki hiçbir sergimizde yalnız bırakmıyor. Bugün de burada olacağını söylemiş idi. İvedilikle bir toplantıya davet edilmiş valilikte. Son iki sergimizde buradalardı. Hocamızın muhteşem atölyesinin açılışında da daha sonra ziyaret etti. Aramızda olacaklardı. Selamlarını iletmişler. Ben de aktarıyorum. Bir sonraki sergimizde o da yanımızda olur inşallah. Seviniyoruz tabii yani bu anlamda, değil mi hocam? Yani sanata duyarlılık ilçe kaymakamının, yerel yöneticilerin veya kültür insanlarının bu yanıyla da vakfımız adına onlara bir teşekkür edelim.
Elbette, elbette.